Programımıza hoş geldiniz. Manevi gelişme açısından çeşitli ibadetlerin yapılması e, gerekli, gerekli şeylerden bazıları. Fakat e, bunlardan bir tanesi malla yapılacak ibadet, diğeri bedenle yapılacak ibadetler şeklinde e, öğretilmiş. Fakat insanların elinden her şeyi yapmak gelmediğinden dolayı Peygamber Efendimiz bu noktada bir çare olarak şöyle bir yöntem öğretiyor. <clears throat> Sahabelerden Abdullah bin Habib radıyallahu anh aktarıyor Efendimizin sözünü. Diyor ki Resulullah şöyle buyurdu. Malını infak etmeye kıyamayan ve gece sıkıntıda olan kişi diyor, Subhanallahi ve bihamdihi söylemeye devam etmelidir. Şimdi malla yapılan ibadetler kişinin bir, bir açıdan kişinin nefsini temizlemesi ve geliştirmesi noktasında, insanın nefsinin cimriliğini aşması noktasında bir anahtar rolü görüyor. Burada Efendimiz şöyle bir şifre veriyor. Evet diyor, malını infak etmek bir güzelliktir. Fakat herkesin yapabileceği bir iş değil. Bu noktada gerek cimrilik noktasından veyahut da fakir düşme korkusundan dolayı infak etme noktasında, sadaka verme noktasında elini elini açık tutamayan kişilere Peygamber Efendimiz bir tavsiye olarak Subhanallahi ve bihamdihi cümlesini söyle, e, tavsiye ediyor. Bunu çokça söylesinler diye söylüyor. Manevi gelişme noktasında malla ibadetler kısmında zekat, sadaka, e, infak, bunlar hibe e, veya diğer yardımlar aslında bir gelişme unsurudur. E, diğer bir boyut ise e, cismani ibadetler varsa namazdır, oruçtur. E, namazlar arasında da özellikle nafile namazlar arasında insanı manevi geliştirecekler arasında ön planda olan teheccüd namazıdır. İşte burada Peygamber Efendimiz malını diyor infak etmeye kıyamayan bu mal noktasında ibadet yapamıyor diyor. E, namaz konusunda bedenini çalıştırma noktasında da e, yani teheccüd namazında diyor kalkma noktasında sıkıntılı olan kişi için diyor e, son çare artık diyor diliyle ibadet etmesidir. Ki yani bunu da yapmazsa zaten artık o kişinin bir manevi gelişmede e, hissesi olamayacak diye de anlayabiliyoruz. Bu manada Peygamber Efendimizin tavsiye ettiği cümle de Subhanallahi ve bihamdihi cümlesi e, Nuh Aleyhisselam'ın aslında e, çocuklarına öğrettiği, vefatından önce öğrettiği bir cümledir. Şöyle der, e, dilde hafif, mizanda ağır diyor, size diyor iki, bir iki cümle öğreteyim mi diye söylüyor. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfirullah şeklinde e, bir cümledir bunlar. Subhanallahi ve bihamdihi cümlesinde İki yön var. E, Subhanallah cümlesi Cenab-ı Hakk'ı tenzih ve takdis etme şeklindedir. E, ve bihamdihi ise Ya Rabbi seni hamdinle tesbih ve takdis ederim diyerek Cenab-ı Hakk'ın e, kainatta yarattığı güzellikleri görme, ona şükretme ve hamd etmeyi içeriyor. Bu boyutta bakıldığında e, Subhanallah ve bihamdihi diyen kişi aslında Allahu Ekber cümlesini kendi dünyasında açmış, yaratılanlardaki kusurlardan, noksanlardan Allah münezzeh ve mukaddes olduğunu, fakat yaratılanlardaki güzellikler ve mükemmelliklerin Allah'ın eseri olduğunu ve ondan olduğunu ve yine ona ait olduğunu da ikrar etmiş oluyor. Bu manada bakıldığında dilin yaptığı bu fiil bir zikirdir. E, Efendimiz diyor ki bunu diyor söylemeye devam etmelidir diyor. Yani bu cümleyi diyor zikir edilsin. Bunu diyor zikrede zikrede diyor kişi e, tabir caizse e, kalp kuyusunu kazacak ve o kuyudan manevi feyizlerin fışkırmasına vesile olacak şekilde bir yol alacak. Bu manada bakıldığında evet e, e, cismani manada e, faaliyetlerde bulunarak bedenini çalıştıramıyor fakat e, malını çalıştıramıyor. En azından diyor dilini çalıştırmalı. E, ki teheccüd zamanı için ki Müzzemmil suresi tefekkür zamanı olarak da söylüyor. Yani e, malını kullanarak diyor şükretmiyorsan, e, bedenini kullanarak tefekkür ederek diyor e, fikretmiyorsan, aklını kullanmıyorsan o zaman diyor bari dilini kullan, zikret diyor. Hiç olmazsa bu şekilde diyor bir manevi gelişme yoluna gir. Bu şekilde diyor <clears throat> maneviyat noktalarında ilerlersin diye bize ders veriyor. Cenab-ı Hak e, malını infakta kullanarak şükredenlerden, gece teheccüde kalkıp ibadet edip o sükunet zamanında e, tevhidi noktalarda, imani meseleler noktasında Kur'an'ı derinine düşünüp tefekkür edenlerden ve dilini de Subhanallah ve bihamdihi gibi, Subhanallahil azim gibi, Allahu Ekber gibi, La ilahe illallah, la havle ve la kuvvete illa billah, aliyil azim gibi bakiyat-ı salihat olan cümlelerle zikre alıştıran kul hakiki manada kullarından eylesin. El Fatiha.